Efes Antik Kenti'nde yerleşim milattan önce yedi binli yıllara kadar uzanmaktadır. Neolitik dönemden de kalıntılar bulunmaktadır. Efes'in en hızlı geliştiği dönem milattan önce birinci yüzyılda Roma'nın burayı yönetim altına alması ve topraklarına katmasıyla olmuştur. Efes en parlak dönemini milattan sonra birinci ve ikinci yüzyılda yaşadı. Celsius, İmparator Trajan döneminde e, Roma İmparatorluğu Asya eyaletleri valisiydi ve burası tam bir cazibe ve ticaret merkezi halindeydi. Ondan sonra oğlu Celsius anısına bu kütüphaneyi yaptırdı ve İmparator Hadrianus döneminde bu kütüphane tamamlandı ve içinde o dönemin en çok kitaplarını barındıran kütüphanelerinden birisiydi. Ve rivayete göre Celsius da bu kütüphanenin yakınlarına defnedildi. Şu anda antik çağın en büyük kütüphanelerinden birisi olan Celsius Kütüphanesi'nin içinde bulunmaktayız. Arkamda görünen e, kompleks tiyatro, hamam ve benzeri bölümlerden oluşan devasa bir yerleşim alanı. İçinde bulunduğumuz kısım agora ve ticaret merkezidir. Ee, Efes tarih boyunca Lidyalıların, Perslerin, Büyük İskender'in ve daha sonra Romalıların yönetimi altında bulunmuştur. Ve bütün tarih boyunca bir cazibe merkezi olmuş ve kültür merkezi olmuş. Yürüdüğümüz yol İyi korunmuş, muhafaza edilmiş bir Roma yolu. Gördüğünüz gibi sağlı sollu e, evlerin veya o dönemin binalarının kalıntılarını görmek mümkün. Gördüğümüz yapının kapısında muhteşem taş işçiliğini görüyoruz. Arkamda görünen büyük yapı bir e, yamaç eve ait, koruma altına alınmış e, teraslar şeklinde evlerin dizaynı yapılmıştır. Gördüğümüz yapı o döneme ait tuvalet. Bu şekilde insanlar yan yana oturarak e, tuvalet ihtiyacını gideriyordu ve öndeki kanaldan su akıyordu. Bir sünger aracılığıyla da e, akan sudan temizliklerini yapıyorlardı. E, Efes'in Hristiyanlar için öneminden bahsedecek olursak, Efes'in üst kapısında bulunan yoldan çıktığımızda orada Bizans dönemine ait bir kilise görürüz. Ee, Hristiyanlar Hazreti Meryem'in orada yaşadığını ve mezarının da orada olduğuna inanıyorlar. Ve bu sebeple Efes'e hac ziyaretinde bulunuyorlar. Celsius Kütüphanesi'nin ön cephesinde bulunan heykeller ve taş işçiliği gerçekten mükemmel. Akşam saatleri olmasına rağmen e, özellikle Celsius Kütüphanesi'nin önünde müthiş bir kalabalık var. E, herkes aydınlatma e, ışıklarının yanmasını bekliyor. E, burası çok büyük bir kompleks, çok büyük bir yerleşim alanı. E, yani böyle bir kere gelmekle, e, hızlı bir şekilde bakmakla anlaşılacak bir yer değil. Tarihi eserleri gezerken en çok merak ettiğim şey o zaman da insanlar nasıl giyinir, nasıl hareket ederler, nasıl iletişim kurarlardı. Ee, Efes Antik Kenti'nde Efes Deneyim Müzesi'ni gördüm. Bakalım içeride neler var. Müze girişinde bize verilen sesli rehber sayesinde hem görsel hem de işitsel olarak bize yardım sağlanmış oluyor.
Efes Deneyim Müzesi gerçekten çok güzeldi. O zamanlara gitmiş gibi olduk. Şu an üzerinde bulunduğumuz Roma yolu tarihte Anadolu'da aydınlatılmış ilk caddedir. Meşalelerle ve yağ lambaları ile aydınlatılıyordu. Akşam saatlerinde bazı ziyaret alanları kapatılıyor ve kısıtlı bir alanı görebiliyorsunuz. Örneğin Hazreti Meryem Kilisesi'ni göremiyorsunuz veya caddelerin e, Roma yolunun bir kısmı kapatılıyor. Sadece belirli alana ulaşabiliyorsunuz. Saat dokuz yirmi, biz Efes'ten çıkıyoruz ve hala gelenler var. Biz ikindi vakti geldik buraya ve tamamını gezip görme fırsatımız olmadı. Buraya gerçekten erken saatlerde gelmek ve e, detaylı bir şekilde sindire sindire gezmek gerekiyor. Efes Antik Kenti binlerce yıllık tarihiyle, içinde barındırdığı pek çok tarihi eserlerle gerçekten görülmesi gereken bir yer olduğunu düşünüyorum.